Şule.
Merhaba canım.
Senin ne işin var burada?
Beraber öğle yemeği yeriz diye geldim. Geldiğime sevinmedin mi yoksa?
Açıkçası pek sevinemedim Şule. Benim buradaki işimin saati yok. Bazen akşama kadar hiçbir şey yemiyorum.
Lütfen Ali, buraya kadar gelmişken beni geri göndermeyeceksin değil mi?
Şule.
Lütfen hayatım, kırma beni.
Tamam. Ama bir daha habersiz böyle bir şey yapmanı istemiyorum.
Söz.
Önce biraz işim var. O işlerimi halledeyim sonra.
Tamam, ben uslu bir çocuk gibi oturup beklerim seni burada. Beren, buralarda mı?
Neden sordun?
Hiç öyle bir gelmişken merhaba demek istemiştim.
Bugün geleceğini zannetmiyorum. Dün evlerin önündeki müştemilat yandı.
Aa,
Neyse ki kimseye bir şey olmadı.
telefonu var mı? Bir arayıp geçmiş olsun demek istiyorum.
Gerek yok canım. Ben senin yerine iletirim.
Demek sevgilisinin adı Şule.
Of, durup durup aynı konuyu açma Tuğba Allah aşkına.
Ay, hemen sinirlenme. Bak sana bir teklifim olacak. Ali'nin dersini verme zamanı geldi. Göze göz, dişe diş.
Ne saçmalıyorsun sen?
Ya diyorum ki onun Şule'si varsa sen de kendine birini bul. Bak gör kıskançlıktan neler yapacak.
Kızlar, anneniz nerede?
Odasında olabilir baba.
Neyse ki Nesrin ve Fatma teranesi tatlıya bağlandı. Annem biraz daha devam ettirseydi kan gövdeyi götürecekti yani.
Abartma Tuğba, abartma.
Ben de seni arıyordum Selda.
Ne oldu?
Fatma Hanım ve Nesrin'le konuşabildin mi?
Hı hı, konuştum.
Ne dediler peki?
Ne diyebilirler ki? Kabul ettiler. Zaten başka türlü olamazdı ki.
Haklısın.
Hı. Ya Meryem, senle bir yukarı çıkalım, şu oda işini halledelim.
Misafir odasını boşaltmamız gerekiyor.
Depoyu ayarlayacağımı söyledim ama Nesrin kabul etmedi Selda Hanım.
O oda olmaz zaten Meryem. Sen senin odanın yanındaki odayı hazırla. Penceresiz odada kalacak halleri yok, değil mi?
O odada işe yeni başlayan kız kalıyor Kerim Bey.
Tamam. Kendisini incitmeden konuşursun. Birkaç maaş da fazla verirsin, gönderirsin.
Ama kızcağızın çok ihtiyacı var.
Meryem, gerekirse ona başka bir iş buluruz. Şimdi lütfen kahvemi alabilir miyim?
Tabii. Nerede içeceksiniz?
Çalışma odamda.
Mahvoldum ben. Mahvoldum.
Allah Allah. Ne zannediyordun? Biz onların eski şoförlerinin ailesiyiz. Tabii ki evdeki temizlik işlerine biz yardım edeceğiz.
Sen temizlikçi olarak çalışmayı kabul edebilirsin. Ben asla etmiyorum.
Allah Allah! Saraydan geldin tabii değil mi? Şuraya bak be. Daha düne kadar kafede çalışıyordun. Kızım kafanı kullansana ya. Gül gibi geçineceğiz şurada, maaş alacağız, para biriktireceğiz. Hiçbir masrafımız olmayacak.
Ya lanet olsun ya. Lanet olsun. Ben de bu odada yaşamaya başlayınca ailenin diğer fertleri gibi olacağız zannettim. Aşağılık kadın.
Nesrin kurban olayım sesine kız. Bak hareketlerine dikkat et. Zaten şu eve geldiğimiz günden beri senin yüzünden başımıza gelmeyen hiçbir şey kalmadı ya.
Aa, şimdi de ben mi suçlu oldum?
Allah aşkına yavaş konuş ya.
Bana bak. Ben senin gibi zavallı bir güçsüz değilim. Sen hayatının sonuna kadar hizmetçi olmaya devam edebilirsin. Ben asla etmeyeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.